Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli dostlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kutsi bir hadis-i şerifte ihtiyaçlardan kurtulmanın yolunu gösteriyor bizlere. Sizlerle bu hadis-i şerifi paylaşmak istiyorum. İnsanız, Allahü Teala bizleri en güzel surette yarattı. Bizlere sayısız nimetler verdi, sayısız nimetlerle donattı. Ama aciz bir varlığız, ihtiyaçlarımız var. Her birimiz ihtiyaçlarımızı giderebilmek için belli sıkıntılar içerisine giriyoruz, belli bir mücadele içerisine giriyoruz. Bu sıkıntılarla maddi manevi kazançlarımız, kayıplarımız oluyor. Biz böyle bakıyoruz meseleye ama yani bizim için hayır mı şer mi olduğunu da pek bilmiyoruz. Dolayısıyla insan karşılaşmış olduğu bu sıkıntılarda farklı düşünceler içerisine girebiliyor. Derdini, sıkıntısını farklı bir şekilde ifade edebiliyor. Kimisi kahrın da hoş, lütfun da hoş teslimiyeti içerisinde olurken, kimisi bakıyorsunuz yaşamak ızdırap çekmek, ızdırap çile çekmekse ben kulun değilim gücenme Tanrım çukurunda olabiliyor ki Rabbim hepimizi öyle bir duruma düşmekten muhafaza eylesin. Rabbimiz ayet-i kerimede وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهِ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ buyuruyor. Allahü Teala'ya karşı hakkıyla sorumluluğumuzu yerine getirirsek bize mutlaka bir çıkış yolu göstereceğini ve bizi ummadığımız yerden rızıklandıracağını bildiriyor. Ama sorumluluğumuzu yerine getirdiğimizde. Hacda tanıştığımız, beraber hac yaptığımız taksici İbrahim abinin bir yaşamış olduğu hikaye özellikle hatırlanmaya değer değerli kardeşlerim, değerli dostlar. Bir yolcusu bir hanımefendi belli bir yere götürüyor, indiriyor. Durağına döndüğünde görüyor ki arkada hanımefendinin oturduğu yerde bir çanta var. Çantaya bakıyor, ciddi bir şekilde para var, döviz var, mücevher var. İbrahim abinin de günü yaklaşmış bir borcu var. Nefis, şeytan diyor ki, İbrahim boşuna arama, arayış içerisine girme. Zaten o günün şartlarında cep telefonu yok. Normal bir şekilde hanımefendinin bir adresi yok. Sadece indirdiği yeri biliyor. Borcun da var İbrahim. Dolayısıyla ayağına bir fırsat geldi. Hiçbir şekilde ses çıkarma, arayış içerisine girme ve kullan bu parayı. İbrahim abi Gider hanımefendiyi bıraktığı yere bakar ve yakındaki dükkanlardan birinde hanımefendiyi bulur. Çantayı takdim eder. Hanımefendi çantayı kaybettiğinin bile farkında değildir. Teşekkür eder ve bir miktar para verir İbrahim abiye. Ve İbrahim abi kendisine verilen paraya baktığında borcunu ödedikten sonra kendisine bir şeyler kaldığını da özellikle ifade eder. Allahü Teala'nın koymuş olduğu sınırlara riayet etmek, Allahü Teala'ya gereği gibi kulluk yapmak, helali helal, haramı haram bilmek ne kadar önemli. Bizzat İbrahim abinin yaşamış olduğu bu hikayede de görüyoruz. Allahü Teala bizi içinde bulunduğumuz nimetlerle, içinde bulunduğumuz şartlarla mutlaka imtihan ediyor. İmtihan olacağız. Ama bütün bu imtihanlarda bela ve musibetlere sabreder isek, verilen nimetlere şükreder isek, şüphesiz ki kazananlar bizler olacağız. Kazananlardan olacağız ki Rabbim cümlemizi kazananlardan eylesin. Sıkıntılarımızın giderilmesini istiyorsak, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in ayeti kerimesinde Ya Rabbi yalnızca sana kulluk ediyor ve yalnızca senden yardım istiyoruz teslimiyeti içerisinde olmalıyız. Böyle bir kulluk yapmalıyız. Dini yalnızca Rabbimize has kılmalıyız. İnne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin diyebilmeliyiz. Namazım, ibadetlerim, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. Karşılaştığımız bir sıkıntı karşısında inna lillah ve inna ileyhi raciun teslimiyeti içerisinde olmalıyız. Olabilmeliyiz. Ya Rabbi sana aitiz ve dönüşümüz de sanadır. Rabbim cümlemize hakkıyla gereği gibi kulluk yapmayı yapabilmeyi nasip eylesin değerli kardeşlerim. Rabbim cümlemizi sıkıntılar esnasında kulluk yapıp da sıkıntılardan kurtulduğumuzda, ihtiyaçlarımızı giderdiğimizde, beklentilerimize ulaştığımızda kulluktan uzaklaşanlardan eylemesin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Ya Rabbi daima seni zikreden, sana şükreden ve güzelce ibadet eden kullarından eyle diye dua ediyor. Biz de aynı duaya amin diyor, aynı duayı yapıyoruz değerli kardeşlerim. Özellikle bir söz var. O sözle sohbetimi tamamlamak istiyorum. Kul der ki, işlerimi halledip Rabbime yöneleyim. Rabbimiz de der ki, bana yönel, işlerini halledeyim. Rabbimiz inşallah işlerimizi yöneltecek şekliyle bir kulluk yapmayı, kendisine yönelmeyi hepimize nasip eder, lütfeder. Allah'a emanet olun.